Herkese merhaba. Yeni seri para kasma taktikleri videosuna hoş geldiniz. Bugün size E T P farmının ne kadar getirisi olduğunu ve ne kadar, e, zor olduğunu ya da ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Ben on hesap yapıyorum. on I D toplamda elli karakter. Günlük düzenli olarak hepsinde E T P farmını yapıyorum. E T P farmını yaparken en çok zorlandığım olay tek tek E T P'leri yerden toplamak. Ama bunu basit bir hale getirdim. Şu an monitörde gördüğünüz gibi altı klientin hepsini bu şekilde açarak yere düşenleri sadece çarlarda sıra sıra böyle toplamam benim işimi bayağı bir kolaylaştırdı. Bu farmın ikinci en zor kısmı da hesapları götür getir. Yani görevini alıp getirip yerine bırakmak. Bunu da basit bir yolu olarak, e, çarlara ışınlanma yüzüğü çıkartabilirsiniz. Şu an çarlar yeni olduğu için köy seyahat biletleri olduğundan götür getir işlemini de kısa hale getirdim. Biliyorsunuz Razador sandığı, Nemere sandığı ya da herhangi bir e, ışınlanma yüzüğü çıkabilecek sandıklardan açarak kolay bir şekilde çarlara ışınlanma yüzüğünü alabilirsiniz. Bir ışınlanma yüzüğü elli ışınlanmaya izin verdiği için yaklaşık on beş günlük sizin E T P farmınızın işini görür. Ama, e, zamanda tasarruf için bu. Eğer çok zaman sıkıntınız yoksa, ben hızlı yapmasam da olur diyorsanız yürüterek de getirebilirsiniz. Çok fazla bir zaman almıyor. Yani elli çarı, e, elli sefer götür getir yapacaksınız, o kadar. Benim yaptığım şekil bu. E, şu anlık ben zaman sıkıntım olmadığı için bunları acil durumlarda kullanıyorum. Yani zaman sıkıntım olduğu günlerde kullanıyorum. Çok fazla kullanmamaya çalışıyorum. Aynı zamanda E T P farmının bir diğer kötü yanı da hesabınızı gelip kesen çok insanlar oluyor. Örnek vereyim, adamın E T P farmının yanına otomatik kayıyor ve bu adam rahatsız olduğu için, harbiden rahatsız olduğu için gelip senin karakterini neden buraya E T P farmı bırakırsın deyip kesiyor ve bundan sonra sana E T P farmı yaptırmayacağım falan filan, hani cart curt muhabbetler dönüyor. Buna da engel olmak için olabildiğince etrafta kimsenin olmadığı yerlere bırakmaya çalışıyorum. Şu an etrafımda, yakınımda, sağda solda hiç kimsenin olmadığı yerlere bıraktım. Bu hesapların hepsine bir tane eldiven, bir de depo almam yetiyor. Neden alıyorum onu da söyleyeyim. Eldiven zaten biliyorsunuz site eldiveni E T P'nin daha hızlı düşmesine yarıyor. Depoda bu çarlar ben sadece E T P kasmak için değil, aynı zamanda eventlerde, farmlarda, metin kesimlerinde ya da yere düşürdükleri artı vasfı itemleri olur, çiçekler olur, potlar olur ya da herhangi bir itemlar olur. Fark etmiyor. Her şeyi toplayıp depoya dolduruyor. Ve bu depoyu E, maalesef yani fazla yeri olmadığı için mecburi bunları açmak zorunda kaldım. Ve üçüncü slotları da bana lazım oluyor. Şu anlık on I D'ye başlayamadım. beş I D yapıyorum. Ama gün geçtikçe hesaplarımı kasıp yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz da olduktan sonra bu altıncı hesapta artık E T P kasmaya hazır o hale gelecek. Biraz da E T P farmının güzelliklerinden bahsedeyim size. Ya gördüğünüz gibi E T P çarlarınız aslında çok zorlanmadan basit bir şekilde her şeyi toplayabiliyorsunuz. Yani gözden bir şey kaçırmazsınız sıra sıra bakarsanız. Güzel taraflarından biri dediğim gibi çok fazla artı basma itemleri düşüyor. Gö- göstereyim hepsini sıra sıra. Bütün çarlarda boşalttığım halde bir günde yine kastıkları değerli taş parçası olur, yıpranmış üniformadan, kırık zırh parçasından, paslanmış bıçağından, sadece ikinci köyde bıraktığım için bunları topluyor. Ama örümcek zindanına bırakırsınız, çöle bırakırsınız, vadiye bırakırsınız. Bıraktığınız yere göre artı basma kasabilirsiniz. Mesela ork dişi sunucuda çok değerli. Ben ork dişine de bırakıyorum. Bir ay boyunca yaklaşık yeminlere bırakıp kırmızı kurdele kastım ve çok güzel getirisi oldu. Yaklaşık sadece on wonlu kırmızı kurdele kastım. beş M'den dört M'den sattım. Ork dişi kadar pahalı değil. Ork dişi birazcık daha ucuz kalıyor kırmızı kurdeleye göre ama güzel getirisi var. Ben buraya bırakmamın sebebi dediğim gibi hem herkese uzak olmak için hem de, e, bazı hesapları Dolunay farmı için bırakıyorum. Bu bölgede Dolunay düşüyor. Ben sarı bayrak oynuyorum Ruby'nin sunucusunda. E, Dolunay geyik boyuz yayı biliyorsunuz ortalaması yüksek düşerse çok iyi paralar getiriyor. Aynı zamanda bazı hesaplarımı da metin arayıp metinlerin olduğu yere bırakıyorum. Ya da metin, e, zaten her yere dağıldığım için haritanın etrafına, sağına soluna. Hangi hesabın yanına metin düşerse gidip metini kesip o anki eventin aynı zamanda metin içinden çıkacaklardan da, e, hem slotlardan hızlı E T P kasmış oluyorlar hem de çok rahat bir şekilde metini kesip metinin içindeki beceri kitabı, taşını ve ekstra düşen diğer itemlarını toplayıp ondan da ekstra kar etmiş oluyorum. Ekstra bir avantajını da söyleyeyim size. Bu farmın sadece iki saat sürdüğünü söylesem inanır mıydınız? Gerçekten sadece iki saatte bütün hesapların hepsi bitmiş oluyor. Ben şu an iki monitör yapıyorum. Siz bir monitörü görüyorsunuz. Bunların hepsini iki monitörde yaklaşık iki saatte bütün hepsini E T P görevi bitecek şekilde günlük sadece iki saatimi harcayarak yapıyorum. Yani bu E T P farmını yan gelir olarak elde edebilirsiniz. Örnek veriyorum, boss dönüyorsunuz, paranız size yetmiyor. Sadece boss dönmek yetmiyor. Ya da boss döndüğünüz çok boş zamanınız oldu. Açıp böyle bir E T P farmı yan karakterlerinizde yapabilirsiniz. Okçu tercih etmemin sebebi de gördüğünüz gibi otomatik farmı biraz daha basit ve E T P'ler tam dibinde biriktiği için toplaması kolay oluyor. Aynı zamanda slotlarla ilgili herhangi bir sıkıntısı olmadan, takılmadan rahat bir şekilde kesebilmesi. Ama bunu farklı karakterlerde yaptığımda karakterin yürütmesi, gidip slota vurması, kesmesi, kestikten sonra başka yere koşup onu kesmesi, yani sürekli bir yolda zaman kaybı yaşayacak. Sürekli yürüyerek pot alırsan, pot basarsan da bu sefer otomatik av çekmem gerekecek ve otomatik avda da biliyorsunuz ucuz değil. Her hesaba çektiğimi düşünürseniz bayağı bir ekstra gelirden zarar etmiş olacağız. Bu en ekonomik hali. Bir çarın ortalama gideri beni çok mutlu ediyor. Normal bir hesap dizer gibi çok fazla bir şey yapmanıza gerekmiyor. E T P farmında benim, e, en çok değer gösterdiğim şey canının gitmemesi. Şu an bende potun açık olmasına rağmen kapatsam bile hiçbir şekilde gram canları oynamıyor. bir iki azalıyor, sonra tekrar hemen fulleniyor. Özellikle de orta seviye slotlarda, yani yabanilerde değil de rüzgar delisi, fırtına, John Howe ya da bu orta kısımdaki yaratıklarda hiçbir şekilde canımız oynamıyor gördüğünüz gibi. O yüzden bu çarı sadece sağlam dizmeniz ve hasarının yüksek olması sizin için her türlü avantaj sağlar. Ben ortalama bir hesapta on wonluk item dizdim. İtemleri tek tek göstereyim. Bunların hepsi artı dokuz şekilde ve olabildiğince ikinci köye uygun hale getirdim. Rüzgara karşı dayanıklılık ikinci köyde iş yapan bir elementtir. Bunu dizerseniz karakterleriniz rüzgar karakterlerinden hiçbir şekilde fazla hasar yemeyecektir. Artı dokuz bir ayakkabı yaptık. Yeşim taşı kolye ve yeşim taşı küpe çeviklikten bonus almaları için artı dokuz şekilde taktım. Gümüş bilezik saldırı hızı beş, bir buçuk K H P verdiği için taktım. Kalkan ve zincir kapşon levellerine en uygun artı dokuz. Zırh eşyası olduğu için taktım. Ee, kırmızı karınca takım zırhı da aynı şekil leveline en uygun zırh olduğu için taktım. Artı dört hız taşı ve artı dört savuşturma taşını tavsiye ederim size. Çünkü hem blok yemesi hem hareket hızının fazla olması sizin E T P farmından hem az hasar yemenizi hem de birazcık daha hareket hızı yüksek olduğundan dolayı rahat bir şekilde getir götürünü yapabilmenizi sağlıyor. Yay olarak da otuz beş ort ve üstünü tavsiye ederim. Çünkü ne kadar ortalama zarar yüksekse biliyorsunuz slota direkt tek atıyor. Şu an gördüğünüz gibi çoğu slota tek atıyor ama çarın hala eksikleri var. Bu çarlar daha tam bitmiş değil. Tam bittiği zaman slotların hepsini tek atmış olacak. Eksiklerinden biraz bahsedeyim. Element yok gördüğünüz gibi. Elementler çok etki ediyor. Ne kadar element gücünüz varsa slotlara vurduğunuz hasar ekstra artıyor. Element dışında her çara ekstra kuşak takabilirsiniz. Kuşak çok aşırı e, sıkıntıya sokmaz size. Ortalama her sunucuda kuşaklar üç dört won ya da beş wonluk idarelik bir kuşak takabilirsiniz. Güzel emdirilmiş ama sağlam olsun istiyorsanız altı wonluk on dokuz emiş ya da altı buçuk wonluk on dokuz emiş güzel bir kuşak takabilirsiniz. Çarların ortalama gelirini söyleyeyim. Her çarın ortalama geliri, ben yaklaşık Ruby sunucusunda bir buçuk aydır bu farmı yapıyorum. Ortalama gelirim bir nokta altı ila iki nokta sekiz arası sürekli değişti. Yani bir günde bir nokta altı da çıkartabiliyor. Ortalama iki nokta sekiz de çıkartabiliyor. Bunu nasıl hesaplıyoruz onu da göstereyim. Bu çarın çıkardığı bir günlük simyayı, bu çarın çıkardığını, diğer çarın çıkardığını ve diğer çarın çıkardığını hepsini toplayıp çarların adetine göre bölünce, çarların hesaplarına göre böldüğünüz zaman ortalamayı çıkartıyorsunuz. Örnek vereyim. Bu çarın çıkardığı simya bir tanedir. Bunun çıkardığı iki tanedir. Bu hiç çıkartamamıştır. Bu da bir tane çıkartmıştır. Toplam dört tane simya çıkartmıştır. Bu simyaların Değerlerini hesaplıyorsunuz. Örnek veriyorum, on won civarı bir karınız olmuş bir günde. on won'u dörde böldüğünüz zaman iki buçuk won yapıyor. Yani bir günlük karı bir hesabın, bir I D'nin iki buçuk won oluyor. Ben bu şekilde hesapladım. Yaklaşık açtığınız kora göre de hesaplayabilirsiniz. Örnek vereyim. İlk gün toplamda yüz kor açmışsınızdır. yüz kordan ne kadar simya çıkardınız? dört tane, beş tane çıkardınız. Bunu hesaplarsınız. Kora göre bölmeniz değil de kaç hesapta, yani kaç tane korda ne kadar simya çıktığını da hesaplayabilirsiniz. Ortalama zaten yüz kordan beş tane rahat antika çıkartabilirsiniz. Normal şanslı bir insanda. Hiç şansı olmayan bir insanda da en kötü iki tane, üç tane çıkar ve bu iki üç tane de güzel yakut, elmas ya da onyx ya da yeşimse gene güzel kar bırakıyor. dört çar değil de on çar yaptığınızı düşünürsek on çarın bıraktığı aylık gelir altı yüz won ortalama. Yani ortalama dediğime bakmayın. yedi yüzü de görebilirsiniz, sekiz yüzü de görebilirsiniz, dört yüzü de, beş yüzü de görebilirsiniz. Ama dediğim gibi aylık sadece E T P'ye bağlanmayın. Yani ekstra artı basmalar topluyor. iki yüzlü değerli taş parçası elli, altmış, yetmiş M'den satılıyor. Her çarın sadece bir ayda iki yüzlü yaptığını düşünürsek elli hesaptan elli çarpı elli tane hesapta ortalama altmış M'den sattığımızı düşünürsek yaklaşık aylık otuz won sadece değerli taş parçasından bırakıyor. Yani artı basmaları da aynı şekilde hesaplarsanız iki yüzlüsü çok artı basan insanlar olduğu için çok iyi paraya satılıyor. Aynı zamanda bunun dışında paslı bıçak düşürüyorum, kırık zırh parçası düşürüyorum. Şirken bu da para ediyor. Bazıları da para etmiyor, bazıları para ediyor. O önemli değil. Para edenleri zaten toplarsınız, satarsınız. Burada çok güzel bir kar ekstra sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra dediğim gibi metin kestiriyorum. Metinden düşen B K para edebilir. İtem topluyorum. Ben toplu abonoz küpe bastığım için abonozları topluyorum. Abonozların dışında event zamanı böyle bir arttırma kağıdı düşürdü. Yani çarlar otomatik yerlerinde durduğu halde ekstra kar sağlayabiliyor. Ve okçuların şöyle bir güzel tarafları da var. Örnek veriyorum. Cumartesi günü bizim sunucunun Robin eventi var. O bir tane de online düşürdük bile. Bakalım kaç ortalama. sekiz beceri. Dursun, basarız. Bu şekilde gördüğünüz gibi item de topluyorum. Ruby sunucusunun cumartesi gününün her hesaba yetecek kadar Robin düşürebilirsem bu hesapları gidip en değerli itemlerin düştüğü ork dişi, kırmızı kurdele ve buna benzer itemlerin düştüğü yerlere bırakıp çok güzel karlar elde edebilirsiniz. Sadece hafta sonu eventlerine katılarak bir gün boyunca çarı otomatik hava bırakırsınız ve bir günlük ya da artık ne kadar farm yapacaksanız yağma kartı çekersiniz. Sadece bir günlük farmıyla ekstra on hesaptan çok güzel de kar elde edebilirsiniz. Bu da bir farm taktiğidir. Gelelim hesaplamalarımıza.
Bir E T P çarının maliyeti ne kadar olur ve aylık getirisi ne kadar olur net bir şekilde. Ortalama simyayı hesaplarsak altı yüz won demiştik. Üzerine itemleri, artı basmaları, eventi, bütün her şeyini hesaplarsak yaklaşık ortalama size aylık bir K won bırakıyor. on hesabın aylık bı-, bıraktığı para bu. Eğer tek hesap diye düşünürsek aylık yüz won bırakıyor. yüz won bence çok iyi para. Yan gelir olarak düşündüğünüz zaman gerçekten çok iyi para. Giderleri de on hesabın, hemen hesap makinesini açalım. Her hesaba sağlam bu şekilde dizersek yaklaşık on won maliyeti oluyor. Aynı zamanda kuşak da ekleyeceğim için artı altı buçuk won diyelim. Şöyle baştan hesaplayalım. on won artı altı buçuk won. Artı olarak ben bir de element attıracağım. Elementleri de biliyorsunuz beş, altı, yedi won arası atıyorlar. Artı üçe. Ben buna da yaklaşık bir yüksekten söyleyelim. Hani çok şey olmasın. Ortalamaya da söyleyelim. beş won diyelim. beş won'dan atan çok oluyor çünkü tanıdık olduğu için, bir de ben kendi, e, element loncam olduğu için hani ben bedava atıyorum da siz attırmak isterseniz bir I D'nin maliyeti yirmi bir buçuk won yapıyor. Ekstra ekstra yapmak istediğiniz şeyler varsa, mesela benim yapacağım şeylerden biri bütün itemlerin hepsini beş efsun yapmak gibi. beş efsun yapacağım, ee, ve arada sırada değerli işte olanları tutacağım, değerlisiz olanları değiştirecek şekilde efsun nesnesi atacağım. Ekstra böyle cart curta girersek onlar da zaten ilerleyen zamanda şu an sadece on won'la yapabiliyorum. Ama ekstraya düşersek, hani daha hızlı yapmasını istiyorsanız onu da hesap edersek işte ortalama yirmi beş won civarı. Bütün hesapların hepsine eventlere katılarak kendiniz de yapabilirsiniz. Kendiniz başkalarına da attırabilirsiniz. Ya da direkt beş efsun olanlarından da alabilirsiniz. Öyle hesaplarsak ekstra işte bir yirmi beş ile otuz ila arası bir won bir I D'de tutuyor. Ve bunu onla çarparsak şöyle yapalım. otuz oldu. otuz çarpı yaklaşık on I D'den on yapsak üç yüz won tutar. Bütün hesapları dizmeniz. Şu sol alttaki çarı dikkate almayın. Bu çar da benim main çarlardan biri. Şu an çarı hem kasıyorum hem bunda E T P görevini yapıyorum. Yan karakterlerinde bunda da okçu açtım. O yüzden bunda da ekstra yapıyorum. Yani on I D değil on bir I D oluyor bende. Ee, asıl main çarımın da yan çarlarına okçu yaptım. Onlarda da kasıyorum. O yüzden yaklaşık ortalama dediğim gibi üç yüz won maliyetiniz oluyor. Başlangıç olarak on wonluk dizersiniz. Çok sağlam dizmenize de çok teferruata girmenize de gerek yok. Ben mesela bu hesap komple bitik ama bu hesapta sadece kalkan, zincir, kapşon ve zırh. Zırhı daha öncelerde aldığım için böyle bir şey takmıştım. Normalde bunu değiştireceğim. Ortalama mesela burada harcadığım parada beş won civarı. O yüzden çok hani, e, benim gibi masrafa girmeyip beş won'a da kapatabilirsiniz. Hatta kendiniz basıp çok çok daha da ucuza kapatabilirsiniz. Sadece üç parça takmanız bile yetebilir. Kalkan, Kask ve zırh. Bunları takarsanız çok rahat güzel karlar elde edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum yerine belirtebilirsiniz. Aynı zamanda canlı yayın da yapıyorum. Canlı yayınlarıma da katılabilirsiniz. Ortalama e, her gün saat dokuz, on, on bir civarı yayınlara başlıyorum. Öğlene kadar da yayınlarım oluyor. Twitch'te de takip edebilirsiniz. Burada da takip edip diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Sormak istediğiniz dediğim gibi sorularınızı yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince cevaplarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.